Koza Haber'den mutlu günler gelişmelerle karşınızdayız. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu partisinin grup toplantısında açıklamalarda bulundu bugün. Muhalefete seslenen Dervişoğlu bugün vatandaşın haklı erken seçim arzusunu dillendirerek bunun talebini yaratmanın umuduna yaslananlara sesleniyorum. Erdoğan bir daha seçilmeyi, ölene kadar seçilmeyi adım adım planlamaktadır diye konuştu. İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada muhalefeti sert bir dille eleştirdi. Dervişoğlu, muhalefetin mevcut tutumuyla devam etmesi halinde Türkiye'de demokratik seçimlerin sağlıklı bir şekilde gerçekleşmeyeceğini söyledi.
Bugün vatandaşın haklı erken seçim arzusunu dillendirerek bunun talebini yaratmanın umuduna yaslananlara da sesleniyorum. Erdoğan bir daha seçilmeyi, ölene kadar seçilmeyi adım adım planlamaktadır. Çekindiği hiçbir şey yoktur. Kural, anayasa, kanun tanımamaktadır. Milletten utanmamakta, Allah'tan da korkmamaktadır. İktidarsız bir an bile nefes alamayacak, kaybedecek çok şeyi olan bir dikta rejimi karşısında geçmişte yaptığınız gibi bunlar atı alıp Üsküdar'ı geçerken arkasından sessizce el sallamaya hazırlananlara sesleniyorum. Umut safdilce ayakta tutulamaz. Böyle devam ederse ve muhalefet aklını başına almaz ise önümüzdeki seçim süreci demokratik bir ülkenin olağan şartları içerisinde milli iradenin tecelli ettiği bir şekilde olmayacaktır. Sizin zatı muhtereme gel gel yaptığınız yer onun kurallarını keyfince uydurup değiştirdiği top sahasıdır. Hakem düdüğü ondadır. Kronometre ondadır. Muhalefetin toplumsal gücüne rağmen kuralları belirleme imkanı Tayyip Erdoğan'a verilmemelidir. Muhalefet bu uyarımı ciddiye almak mecburiyetindedir. Sanıyorsanız ki milli irade galip gelecek. Onun milli iradesi sizin milli irade sandığınız şey değildir. Milli iradede seçimle gelen, seçimle giden, yani kurallarla gelen ve kurallarla gidenler vardır. Türkiye'de milli iradenin millisi gitmiş, geriye sadece iradesi kalmıştır. Bu milletin iradesi sarayın zindanına esir ve mahkum edilmiştir. Değiştirilmesi gereken budur.
Meclise devam ediyoruz. CHP Adana Milletvekili Ayhan Barut ise elektrik faturalarında tarife değişikliği oyunuyla yapılan fahiş zamma mecliste tepki gösterip yanlıştan dönülmesini istedi. 1 Şubat itibariyle katlanan elektrik faturalarına isyan eden Barut, AK Parti'nin elektrikte de uygulanan fahiş zam tarifesi yurttaşı çarpıyor dedi.
Adana Milletvekili Ayhan Barut.
AK Parti iktidarını sert sözlerle eleştirip yanlıştan dönülmesi çağrısında bulunan CHP Adana Milletvekili Ayhan Barut, Şubat itibariyle katlanan elektrik faturalarına isyan etti. AK Parti'nin elektrikte de uygulanan fahiş zam tarifesi yurttaşı çarpıyor dedi.
AKP halkımızı çarpmaya devam ediyor. Fahiş zamlar, artan vergiler, yüksek enflasyon oranlarıyla halka açlık ve yoksulluk dayatanlar 1 Şubat itibariyle elektrik faturalarını katladı. Aylık elektrik tüketimi 1050 lira tutarındaki 417 kilowatt saatten fazla olan mesken abonelerine fatura desteği kaldırıldı. Halkı düşünmeyen bu iktidar aylık elektrik faturası 1049 lira üzerinde olan konut abonelerini sabit fiyattan çıkarıp değişken fiyat tarifesine soktu. Yüz binlerce aboneyi özel elektrik üretim şirketlerinin insafına terk ettiler. Yurttaşı açlık, yoksulluk ve sefalete mahkum edenlerin vicdanı sızlamıyor. Aylık elektrik tüketimi 495 liranın üzerinde olanlara neredeyse %140 oranında zam yapanlar hiç utanmıyor. Yanlışa son verin, halkımıza destek olun.
Antalya'da geceden alkol alıp beton zemin üzerinde sızan adam, polis ve sağlık ekiplerinin uzun süren uğraşları sonucu uyandırılabildi. Ayakta durmakta güçlük çeken şahıs hastaneye gitmeyi kabul etmedi. Antalya'nın Muratpaşa ilçesine bağlı Elmalı Mahallesi Cumhuriyet Meydanı'nda sabah saatlerinde 33 yaşındaki şahsın baygın halde olduğunu görenler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbarın ardından olay yerine kısa sürede polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Alkollü olduğu belirlenen şahsı uyandırmak için sağlık ekipleri yoğun çaba harcadı. Defalarca seslenilmesine ve müdahalelerde bulunulmasına rağmen uzun süre tepki vermeyen şahıs yaklaşık 15 dakika süren uğraşlar sonucunda güçlükle kendine geldi. Gözlerini açtıktan sonra bile kendinde olmayan şahıs yerinden doğrulmaya çalıştı ancak bunu da başaramadı. Ayakta durmakta zorlanan şahsı polis ve sağlık ekipleri kollarına girerek kaldırıp yürüttü. Ekiplerin yardımıyla birkaç adım atan şahıs kısa bir yürüyüşün ardından tekrar aynı yere oturdu. Sağlık görevlileri şahsın bilincini toparlamasını bekledi. İlk yardımda bulunulan şahsın hastaneye gitmek istememesi üzerine polis ve sağlık ekipleri bölgeden ayrıldı.
Mersin'de polisin takibi alarak kovalamaca sonrasında durdurduğu otomobilde 4256 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Araçtaki 4 kişi gözlem altına alındı. Mezitli İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri uyuşturucuyla mücadele çerçevesinde yaptığı çalışmada bir otomobili tespit etti. Belirlenen aracı takibe alan ekipler kovalamaca sonucu otomobili durdurdu. İçinde bulunan 4 şüpheliyi de yakaladı. Araçta yapılan aramada çeşitli yerlere zulalanmış halde 4256 adet uyuşturucu hap ele geçirildi. Yakalanan şüphelilerden birinin adresinde de arama yapan polis, çeşitli miktarlarda uyuşturucu maddelerle suçtan elde edildiği değerlendirilen para ele geçirdi. Emniyette işlemleri tamamlanan şüphelilerden biri çıkarıldığı mahkemece tutuklandı, diğeri adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Diğer iki şüpheli ise ifadelerin ardından serbest kaldığı öğrenildi. Adana'da deposunda 20 milyon lira değerinde 28 milyon 150 bin gümrük kaçağı makaron yakalatan şahsın ucuz görünce alıp stok yaptım diye kendini savunması dikkat çekti. Şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Adana Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Barış Ağa'nın gümrük kaçağı makaron ticareti yaptığı bilgisine ulaştı. Bunun üzerine KOM polisleri Barış Ağa'nın Yüreğir ilçesine bağlı Güzelevler Mahallesi'ndeki deposuna operasyon düzenledi. Yapılan operasyonda depoda piyasa değeri 20 milyon lira olduğu tespit edilen 28 milyon 150 bin gümrük kaçağı makaron ele geçirildi. Gözaltına alınan zanlının çarşıda bunları ucuz görünce alıp stok yaptım, daha sonra satacaktım dediği öğrenildi. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen zanlı çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Antalya'nın Aksu ilçesi Güzelyurt mahallesinde yaşayan doğuştan görme ve zihinsel engelli 18 yaşındaki Melek Kurşun 4 yıldır diyaliz tedavisi görüyor. Her gün 10 saat boyunca makineye bağlı kalması gereken Melek, elektrikler kesilince sağlık sorunları yaşıyor.
Günaydın bebeğim. Az kaldı, diyalizin bitiyor.
Antalya'da 4 yıldır diyaliz tedavisi gören ve her gün 10 saat makineye bağlı yaşamak zorunda olan doğuştan görme ve zihinsel engelli 18 yaşındaki Melek Kurşun'un ailesi elektrik kesintisi olduğunda kızlarının sağlık sorunlarının arttığını, jeneratör almaya da maddi durumlarının el vermediğini söyledi.
Bak.
Bayağı.
Maddi durumlarının jeneratör almalarına yetmediğini belirten anne Asiye Kurşun, elektrikler gittiği zaman Meleğin makineden ayrılmak zorunda kaldığını ve bunun da sağlık sorunlarını daha da arttırdığını söyledi.
Ben Asiye Kurşun ben. Nur Melek Kurşun kızımın ismi de. Diyaliz hastası 4 yıldır. Diyaliz önce dışarıda yapıyorduk hastanede. Sonra biraz sağlık sorunlarından dolayı evde yapmak zorunda kaldık. Her gün, her gece akşam bağlıyorum. Her akşam 10 saat bağlanıyor. 10 saat kalıyor. Ama tek korkumuz bu diyaliz elektriklerin gitmesi. Elektrikler gitti mi tedavimiz yarımda kalıyor. Eşim çalışmıyor şu an. Emekli oldu EYT'den. Evimiz kira. Artı 3 çocuğumuz daha var bakmakla yükümlü olduğumuz. Ben yardımseverlerin dikkate çekmek istiyorum. Hani bize bir yardım el uzatırlarsa çok memnun olurum. O zaman bekledik mesela kaç saat gelmediyse şeyden ayırmak zorunda kaldık makineden. Geldiğinde tekrar baştan başlamak zorunda kaldık.
Peki makineden ayırdığınız zaman Melek herhangi bir sıkıntı yaşıyor mu?
Evet, yaşıyor.
Ne oluyor? Bir anlatabilir misiniz?
Şöyle oluyor, her taraf şiş oluyor, ödem oluşuyor. Yani rahat yemeğini yiyemiyor, huzursuz oluyor, karnım acıyor diyor. Öyle yani sıkıntı oluyor. Öyle. Tek korkum yani tedavi yarımda kalmaması için bir jeneratöre ihtiyacımız var bizim.
Peki akşam kaçta başlıyorsunuz?
Akşam 9'da başlıyoruz, sabah 10'a kadar. Sabah 10'a kadar diyalizde kalıyoruz.
Sabah 10'a kadar.
Sabah 10'a kadar diyalizde kalıyoruz.
Kaç senedir?
4 yıldır diyaliz hastası çocuk. Şu an 6 aydır da evde yapıyorum.
Başka bir rahatsızlığı var mı Meleğin?
Görme engelli doğuştan, zihinselimiz var. Doğuştan korneamız yok. Gözünün biri görmüyor şu an. İkisinde de mercek var ama fakat biri görmüyor yine de. Öyle idare ediyoruz bakalım Allah'a şükür.
Adana'nın Feke ilçesindeki ormanlık alanda yangın çıktı. Alevler kısa sürede söndürülürken yangınla ilgili soruşturma başlatıldı. Adana'nın Feke ilçesinde çıkan orman yangını ekiplerin müdahalesiyle söndürüldü. Yangın akşam saatlerinde ilçeye bağlı Marankale Gediği mevkiindeki ormanlık alanda çıktı. İhbar üzerine bölgeye ekipler sevk edildi. Kısa sürede kontrol altına alınan yangın söndürüldü. Yangının çıkış nedeniyle ilgili araştırma başlatıldı. İstanbul'da dün sabah saatlerinde başlayan kar yağışı gün boyu etkisini sürdürdü. İstanbul Valisi Davut Gül tarafından yapılan açıklama sonrasında kent genelinde eğitime bir gün ara verildi. İstanbul'da kar yağışı ve soğuk hava nedeniyle okulların tatil edilmesi sonrası sosyal medya hesabından bir video yayınlayan Erzurumlu anne, "Milletin çocuğu çocuk da bizimkiler kutup ayısı mı?" diyerek tepkisini dile getirdi.
İstanbul'da etkili olan soğuk hava ve gece boyu aralıklarla yağan kar nedeniyle sabah saatlerinde iş yerlerine gitmek isteyen vatandaşlar karla kaplı araçlarını temizledi. Donmuş camları temizlemeye çalışan araç sahipleri buzları kazımak için uzun uğraş verdi. İstanbul'da dün sabah saatlerinde başlayan kar yağışı gün boyu etkisini sürdürdü. İstanbul Valisi Davut Gül tarafından yapılan açıklama sonrasında kent genelinde eğitime bir gün ara verildi. Etkili olan soğuk hava nedeniyle sabah saatlerinde işlerine gitmek isteyen vatandaşlarsa araçların üzerindeki biriken karları temizledi. İstanbul'da kar yağışı ve soğuk hava nedeniyle okulların tatil edilmesine tepki gösteren Erzurumlu bir anne ise sosyal medyada paylaştığı videoyla gündem oldu.
Milletin çocuğu çocuk da bizimkiler kutup ayısı mı?
Eğitime ara verilmesini şaşkınlıkla karşılayan anne, milletin çocuğu çocuk da bizimkiler kutup ayısı mı sözleriyle İstanbul'daki tatil kararına espri bir dille tepki gösterdi.
Milletin çocuğu çocuk da bizimkiler kutup ayısı mı?
Adana'nın Feke ilçesinde yaşayan 73 yaşındaki adam yarım asrın ardından yolu açılınca belediye ekiplerine teşekkür etti. Adana'nın Feke ilçesinde yaşayan 73 yaşındaki Hasan Şenöz'ün yarım asırdır evine giden yolu yoktu. Feke Belediyesi tarafından Şenöz'ün evine giden bölgede ilk kez yol açma çalışması yapıldı. Zorlu arazi şartlarına rağmen iş makineleriyle yol açıldı. Yarım asırlık yol sorunu çözülen yaşlı adam dualarla belediye başkanı ve ekiplerine teşekkür etti. Hasan Şenöz 52 yıl sonra yoluna kavuştuğu için çok mutlu olduğunu anlattı. Muhtar Hacı Yaşar Bozkursa en az 50 yıllık esaretin bittiğini belirtti.
73 yaşında, yaklaşık uzun yıllardır.
Sağlık Bakanlığı tarafından tütün ve tütün ürünleriyle mücadelenin konu alındığı bir çalıştay düzenlendi. Sağlık Bakanlığı konferans salonunda gerçekleştirilen çalıştayda tütün ve tütün ürünlerinin zararlarına yönelik farkındalığı arttırmak amaçlandı.
Bir strateji geliştirmek için
Sağlık Bakanlığı tarafından tütün ve tütün ürünleriyle mücadelenin konu alındığı bir çalıştay düzenlendi.
dünyada yaklaşık 1.3 milyar tütün ve tütün ürünü kullanıcısı bulunmakta olup sonucu.
Sağlık Bakanlığı konferans salonunda gerçekleştirilen çalıştayda tütün ve tütün ürünlerinin zararlarına yönelik farkındalığı artırmak amaçlandı.
Sağlık Bakan Yardımcısı Doçent Doktor Şuayip Birinci, Halk Sağlığı Genel Müdürü Muhammed Emin Demirkol, Sağlığın Geliştirilmesi Genel Müdürü Doçent Doktor Muhammed Atak, kurul üyeleri, halk sağlığı başkanları ve akademisyenlerin katılım sağladığı çalıştayda, elektronik sigara başta olmak üzere tüm tütün ürünlerinin zararları, denetimler ve pasif maruziyetin önlenmesi gibi konulara değinildi.
Bu mücadele zor bir mücadele, tek başımıza başarabileceğimiz bir mücadele değil. Endüstrinin çok güçlü olduğunu buradan tekrar hatırlatmak istiyorum. Buradan teknik çalışmalar yaparak, en az onlar kadar inovatif davranarak, yeni ve proaktif yaklaşımlar geliştirerek bu mücadeleye güç vereceğimizi düşünüyorum. Önümüzdeki yılların tütünle mücadelesi çok daha sert ve çok daha güçlü, iyi sonuçların elde edildiği bir süreç yaşatacağını düşünüyorum. Herkese bu çalışmalara şimdiden verdikleri katkıdan dolayı teşekkür ediyorum. İnşallah çok iyi çıktılar ortaya çıkar ve geleceği bugüne göre daha dumansız bir ortama kavuştururuz.
Bu arada Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'nun talimatıyla tütün kullanım oranlarının artması ve vatandaşlardan gelen talepler üzerine bakanlığın tütün denetçileri 81 ilde yeşil dedektörler ve çapraz denetimlerle sigara yasağına uyulup uyulmadığına dair denetimler yapacak.
Bir strateji geliştirmek için
Yüreğir Belediyesi Çağrı Merkezi vatandaşların talep ve şikayetlerini çözmek için hızlı ve etkili bir köprü görevi üstleniyor. Çağrı Merkezi vatandaşlardan gelen talep, şikayet ve önerileri dikkatle dinleyip anlık olarak kayıt altına alıyor. Bu başvurular ilgili birimlere hızla iletilerek çözüm süreci başlatılıyor. Aynı zamanda bilgi talep eden vatandaşlara da anında destek sunuluyor.
İyi günler Şule ben. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Yüreğir Belediyesi vatandaşların taleplerine en hızlı şekilde yanıt verebilmek için çağrı merkezi hizmetiyle çözüm odaklı çalışmalarını sürdürüyor. Vatandaşlar belediyenin sorumluluğundaki her konuyu iletişim hattından belediye ile kolaylıkla iletişime geçebiliyor.
Tamam, adres rica edeceğim Hüseyin.
Çağrı merkezi vatandaşlardan gelen talep, şikayet ve önerileri dikkatle dinleyip anlık olarak kayıt altına alıyor. Bu başvurular ilgili birimlere hızla iletilerek çözüm süreci başlatılıyor. Aynı zamanda bilgi talep eden vatandaşlara da anında destek sunuluyor. Yüreğir Belediyesi çözüm odaklı yaklaşımıyla vatandaşların ihtiyaçlarını karşılamayı ve onlara en iyi hizmeti sunmayı hedefliyor. Çağrı merkezi vatandaşlarla belediye arasında güçlü bir iletişim köprüsü kurarak bu misyonunu kararlılıkla yerine getiriyor.
Adana'da 14 Şubat Sevgililer Günü'ne sayılı günler kala dalında gül fiyatı 30 liradan alıcı buluyor. Gül üreticileri Hollanda'dan ithal gül geldiği için fiyatların düşük kaldığını söylüyor. Sevgililer Günü yaklaşırken Adana'nın Yüreğir ilçesinde gül mesaisi de başladı. Sabahın erken saatlerinde gül seralarına giden işçiler gülleri kesiyor, dikenlerinden ayırıyor ve paketleyip satışa hazır hale getiriyor. İlçeden yurdun dört bir yanına gönderilen güller dalında 30 liradan alıcı buluyor. Dönüme ortalama 6000 adet gül verimi alınırken çiçekçiler talebin yoğunluğundan dolayı oldukça memnun. Ancak 14 Şubat Sevgililer Günü için Hollanda'dan ithal edilen güller nedeniyle üreticilerde fiyatlar düşük seyrediyor. Öte yandan kentteki çiçekçiler ise gülün tane fiyatı 100-150 liradan alıcı buluyor.
Olmadı. Kim <laughs> biri bir şey mi söyledi? Ben varım, başka kimse yok.
Üretici o gün sever okur seradaki fiyatların düştüğüne dikkat çekiyor.
14 Şubat geldi. Bizim de çalışmalarımız gece gündüz devam ediyor. Sevkiyatlarımız devam ediyor. İnşallah son güne kadar da devam edecek. Öyle görünüyor şimdilik.
Fiyatlar nasıl peki şu anda?
Fiyat aslında çok vermek istemiyorum ama tane fiyatı 30 liradan gibi görünüyor şimdilik. Şubat'a özel geldi bu ithal. Yani şu an resmen dolduk. İthal gül çok fazla girdi gerçekten. Bu yüzden bizim fiyatlarımızı da aşağı doğru resmen sürükledi. 100 lira diye bekliyorduk ama ne yazık ki bayağı bir aşağıdayız şu an. Yok, güllerimizde sorun yok. Çok şükür. Dönemi 6000 adet alıyoruz. Ortalaması da bu zaten. İyiydi yani.
Verim güzel.
Verimiz çok güzel. Adana'mız güzel. <laughs> Çünkü Adana'daki yetişen her şey de çok güzel oluyor doğal olarak. Şubat ayından sonra biliyorsunuz Kadınlar Günümüz var 8 Mart'ta. 8 Mart'ta yetkililerden bir isteğimiz var. İthal gülü içeri <laughs> almazlarsa hem buradaki tarım kalkınmış olur hem de gülcüler de biraz yüzü gülmüş olur.
Bu haberle bültenimizi sonlandırıyoruz. Güne yansıyan gelişmeleri aktardık. Koza ailesi olarak mutlu bir gün geçirmenizi diliyoruz. Hoşça kalın.
Koza Spor'dan iyi akşamlar. Adana Spor Ankara'dan eli boş dönüyor.
Ankara Keçiören Gücü karşılaşmasının ilk dakikaları karşılıklı ataklarla geçti. Her iki takım birbirlerinin açığını ararken dakikalar 17'ye gösterdiğinde sağdan yapılan ortaya net bir kafa vuruşu yapan Diouf, ev sahibi ekibi 1-0 öne geçirdi. İlk yarı bu skorla sona erdi. İkinci yarıda Adana Spor biraz daha rakip kalede görülse de gol yine ev sahibi ekipten geldi. Kornerden gelen topu uzaklaştırmaya çalışan Hasan Hatipoğlu kendi ağlarını sarstığında dakikalar 56'yı gösteriyordu. Bu golle Ankara Keçiören Gücü skoru 2-0'a taşıdı. Karşılaşmanın uzatma dakikalarında sağ kanattan hareketlenen Kamara, Adana Spor ceza alanına kadar topu taşıdı. Defansı çalımlayıp şut açısını bulduktan sonra topu ağlara gönderdi ve takımını 3-0'a taşıdı. Hakem maça 5 dakika uzatma ekledi. Başka gol olmayınca Ankara Keçiören Gücü playoff takibini sürdürürken Adana Spor umutlarını önündeki maçlara bıraktı.
Adana Demirspor Cuma akşamı Antalya Spor'u ağırlayacak.
Galatasaray karşılaşmasında haksız verilen hakem kararlarına tepki olarak sahadan çekilen ve tüm dünyada gündem olan Adana Demirspor bir yandan da antrenmanlarını sürdürüyor. Mavi lacivertli takım Cuma günü saat 20'de Antalyaspor'u ağırlayacak. Adana Demirsporlu futbolcular önceki maçlarda olduğu gibi yine sahaya çıkıp ellerinden gelen mücadeleyi göstereceklerini söylüyor. Bu arada karşılaşmanın bilet fiyatları da açıklandı. Maraton alt 100 lira, maraton üst 50 lira, batı tribün alt 200 lira, kuzey kale alt 50 lira, güney kale alt 20 lira, misafir 25 lira.
Yine Adana Demirspor'la devam ediyoruz. Başkan Bedirhan Durak Demirspor'da başkanlığa devam edeceğini açıkladı.
Süper Lig'de Galatasaray'la deplasmanda oynadığı sırada sahadan çekilen Adana Demirspor'da istifa kararı alan Bedirhan Durak göreve geri döndüğünü açıkladı. Kulüp sahibi Murat Sancak'ta görüştükten sonra bu kararı aldığını açıklayan Bedirhan Durak şu ifadeleri kullandı. Galatasaray maçında yaşanan adaletsiz yönetime istinaden kulüp olarak aldığımız karardan sonra kulübümüze yapılan olumsuz eleştiriler, duyduğumuz acımasız hakaretler ve yönetimimize yöneltilen suçlamalardan sonra maçın sabahında istifa kararımı sosyal medya hesabımdan duyurmuştum. Bugün öğle saatlerinde Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Murat Sancak'la görüşmemizde istifamın yönetim kurulunda kabul görmediğini ve kulüp başkanlığı görevinde bulunmaya devam etmenin kulübümüz adına daha faydalı olacağı tarafıma bildirilmiştir.
Yönetim kurulumuzun istifamı kabul etmediği bu durumda şanlı Adana Demirspor'umuzun menfaatleri, kulübüme olan gönül bağım, futbolcularımıza ve personelimize olan inancım, Yönetim Kurulu Başkanımız Murat Sancak'ın bana olan kararlılığı ve benim de ona olan büyük saygım ve sevgim için kulübümdeki görevime kaldığım yerden devam edeceğimi bildiririm.
Ve üzücü bir haber Adana Demirsporlular için. Kaptan Semih Güler Gaziantep Futbol Kulübü'ne transfer oldu.
Adana Demirspor benim artık evim oldu.
Düğümlemen hıçkırık olayım. Unutma beni, unutamam.
Yani ister istemez hayatın bir yerinde Adana Demirspor olacak. Benim de Adana Demirspor ayrı bir köşesi olacak. Bundan eminim.
Olayım.
Semih uzaktan inanılmaz!
Unutma beni, unutama beni.
İnanılmaz bir gol! Süper bir gol, süper! Semih Güler!
Gölgen gibi adım adım her solukta benim adım.
Adana Demirspor'un kaptanı her şeye rağmen ayakta.
Ben nasıl ki unutmadım, sen de unutma beni, unutama beni. Gölgen gibi adım adım her solukta benim adım. Ben nasıl ki unutmadım, sen de.
Alanya'dan bir haberle devam ediyoruz. Alanyaspor ara transferi 5 yeni oyuncuyla kapattı.
Alanyaspor ara transfer döneminde takıma kattığı 5 futbolcuyla toplu imza töreni düzenledi. Alanyaspor Kulübü Başkanı Hasan Çavuşoğlu devre arası transfer zor olmasına rağmen genç oyuncuları transfer ettiklerini söyledi.
Bayağı bir zamandır yeni gelen futbolcularımızla görüşmelerimiz devam ediyordu.
For a long time we have been in talks with our new players.
2 gün önce zaten bir duyurusunu yapmıştık.
2 days ago we already announced,
Bugün imza töreni gerçekleştiriyoruz.
and this is the presentation day.
Bildiğiniz gibi Panathinaikos'tan 2 tane futbolcumuz var.
As you know, we have two players coming from Panathinaikos.
Birincisi santrafor mevkinde oynayan Sporar.
First striker Sporar
Diğeri de orta saha mevkinde oynayan Tony.
and second midfielder Tony.
Ben özellikle oyuncularımızın Alanyaspor'umuza çok katkı sağlayacağına inanıyoruz.
Myself, I especially think they will contribute to Alanyaspor
O bölgede eksikliklerimiz vardı. O bölgedeki eksikliği her ikisinin de gidereceğini düşünüyoruz.
because we were missing in their positions, and I think they will cover this missing place.
İnşallah hem kulübümüze hem futbolcularımıza hayırlı olur.
Hopefully, both for the club and for the players, it will be good.
Tony sezon sonuna kadar inşallah bizimle beraber olacak.
Tony is here until the end of the season for 2 years and a half.
Sporar'da 2,5 yıllık sözleşme zaten imzaladık. Bu transferin gerçekleşmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
So I would like to say thanks to everyone For their efforts in this transfer.
Özellikle de daha önce futbolcumuz olan Yunan futbolcu Tzavellas, takım kaptanlarımızdan birisi.
And Greek football player Tzavellas, he was one of our captains in here in Alanyaspor, and he had great effort in these transfers.
Onun bu transferlerde çok büyük emeği var. Ona da canı gönülden hem şahsım adına hem kulübüm adına çok teşekkür ediyorum kendisine.
I would like to say thanks to him from the bottom of my heart, myself and for the club.
İnşallah kazasız belasız iyi bir sezon geçirmeyi temenni ediyorum.
Hopefully without any problems it will be a good season for everyone.
Aramıza hoş geldiniz.
Welcome again.
Be here. I'm ready to give everything for the club and to help the team. And I hope we can make a good season together.
Tabii ki burada olduğum için gerçekten çok mutluyum. Şu anda çok hazırım. Takıma her şeyimi vermek istiyorum. Takıma çok yardımcı olmak istiyorum ve umarım hepimiz için çok iyi bir sezon olacak.
Merhaba everybody. I'm very satisfied that finally I'm here and I'm prepared to help the team and to try to win as many games as possible and to try to reach in the cup until the end.
Herkese merhaba diyerek lafıma başlamak istiyorum. Burada olmaktan dolayı gerçekten ben de çok mutluyum. Takıma yardım etmeye hazırım. Bir an önce takıma çalışmaya başlamak istiyorum. Umarım hem sezonda, ligde hem de kupada sonuna kadar ilerleriz.
Koza Spor'u izlediniz. İyi akşamlar.
Adana kenti hayvansever bir kenttir. Bu projeye yoğun bir ilgi, yoğun bir talep var. Adana Büyükşehir Belediyesi olarak sokaktaki patili dostlarımıza sıcak bir yuva olma